Şeftali Ramazan tatlısı, şeftalili Ramazan tatlısı tatlının adı. Malzeme şu: 2 yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı B bardak demek değil mi Oktay Usta?
Evet abi. Ha? Evet abi.
Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çorba kaşığı kakao, 1 PK. PK ne ya?
Paket abi.
Paket. Abi bilmiyoruz biz bu işleri ya.
Evet abi.
1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, ustasından da un ölçüsü. İşte ben buraya hasta oluyorum. Ustasından un ölçüsü.
O açıklamasını yaparım abi.
Öyle mi?
Her şeyin bir açıklaması vardır bizde çok şükür.
Evet, bir de kreması var. Kreması için de 1 litre sütümüz hazır. 3 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 2 çorba kaşığı da labne. Devamı da mı var? Ha, bunun üzerine, bunu yiyen şekerden komaya girer.
Yok abi neresi ne şeker?
Öyle mi?
Bir kaç yerde ya?
Ne?
Üzerine de varmış abi çok
Üzerine 5 tane şeftali. Ben de diyordum şeftaliler ne işe yarayacak? Bu süslemesine mi? 5 tane şeftali, 1 çay bardağı toz şekeri, 2 çorba kaşığı da nişasta.
Sosunda.
Ama ölçüler küçük, bir çay bardağı, işte bir çorba kaşığı filan gibi küçük ölçüler olunca inşallah.
Evet. Tabii tabii. Kemal abicim size zahmet.
Efendim, ben bir şey giyeyim mi?
Yumurtayı bir kırıverelim abi. Önlük getireyim mi size abi?
Önlük giyeyim mi?
Tamam hemen getiriyorum abicim.
Ey halkım, bana bir önlük verin.
Hemen getiriyorum abicim.
Bunun üstüne mi giyeyim?
Bakalım nasıl hazırlamış. Muhteşem bir görüntü. Kemal Gülen abimizin elinden çıktı.
Nasıl pişirmişim ama? Oktay Ustam, ben onu fırında değil aşk ateşinde pişirdim filan dermişim.
Kemal abicim bu nasıl bir güzellik. Şöyle hocam kokusundan şöyle bir bakın görüyorsun. Haberin mutfağından Yeşil Elma'nın mutfağına geldi Kemal abimiz. Çok başı.
Yanık kokusu değil değil mi bu?
Yok bu tam böyle tam kıvamında pişmiş bir kek kokusu bu.
Lezzet kokusu. Oh.
Güzel. Efendim şimdi sevgili seyirciler reklama giderken Kemal abimize birlikte gittik şimdi.
Ağzımıza layık.
Hocamız da. Şimdi 3 kaşık un, 1 kaşık nişasta döküldü. 1 paket vanilya, 1 su bardağı toz şeker. Hepsi soğukken. Bakın kolay.
Kolay.
İşleri zorlaştırıyor. Piştikten sonra içerisine 2 çorba kaşığı labne koyacağız. Ama aşama önce kek hazırlanıyor. Kek soğumaya bırakılıyor. Kek soğurken kremasını böyle. Çünkü buluşma anda sıcakken koyarsak hamurlaştırır. Daha onun kaldırım gücü oluşmadı. Şu anda o nazlı nazlı yükseldi. Orada sünger gibi bekliyor.
Demleniyor böyle kendi halinde.
Demleniyor. Daha üzerine gelecek kremayı çekemez yoksa.
Saunadan çıkmış, böyle şezlonga yatmış.
Evet. <laughs> Dinleniyor, demleniyor.
Eline sodasını almış, içen bir kek tabanı var.
Tamam. Sevgili seyirciler şu anda burada süt, şeker, un, nişasta, vanilya birlikte pişirildi.
Ne yaptın abi?
Kıvam ortaya çıktı bakın. Şu anda kıvamı görüyoruz. Bir görelim bakın. Yumuşak bir kıvamda.
Bunun adı kıvam mı oldu?
Şimdi altını kapatıyorum ve içerisine 2 çorba kaşığı labne ekliyorum. Labnesini ekleyelim.
Labne peynir değil mi bu?
Hemen peynir.
Hı.
Yağsız peynirdir burası.
Hı hı.
Bak karıştırınca hemen kıvamda bir koyulaşma meydana gelir. Yani bu peyniri koyunca yumuşar gibi durur ama daha da biraz daha koyulaştırır. Tam böyle damakta hoş bir Kremsi bir doku yapar hocam. Yani o doku damaktan sonra mideye doğru inip o dokunun devamlılığı gelir inşallah.
Uygundur.
Ha, mideyi böyle kremliyor.
Şimdi
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak şu kıvama bak hocam.
Of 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 of.
Oh.
Ya Allah ya Bismillah. İftardan sonra şöyle yenilsin, şifa olsun.
Oktay Usta senin yatacak yerin yok var ya şimdi ekran başında millet sana...
<laughs> Allah Allah, herkesin mutfağında olsun temennimiz, duamız bunu yönde.
<laughs> Amin inşallah.
Ya Allah. Hocam şimdi burada şeftali de sevgili seyirciler tamamen su gibi oldu bakın.
Ne yaptın şeftaliyi sen?
Görüyor musun? Bak bak bak. İnsanın da midesini yumuşatır yani. Pamuk gibi yapar hocam.
Yumuşatır.
Hazmı da kolaylaştırır mı? Evet, şimdi bak burada diğer şeftaliyi de vereceğim.
İshali keser.
İshali keser.
İshali keser.
Kayısı yersen yumuşatır.
Yumuşatır bağırsağı.
Bir hocam bu nasıl ishali kessin, yumuşacık kendi hali.
İyi olur.
İshalseniz bunu yerine de keser mi?
Azaltır.
Azalt.
Biraz kabızlık yapabilir.
Öyle mi? Şeftali.
Erik suyu da yapabilir.
Ya ben de şeftali yiyeyim ki midem yumuşasın diye yiyordum hocam.
Yok, yumuşatabilirdi. Ona da şüphe yok.
Yumuşatır.
Zararlı
Ben
Erik suyu mu?
değil, sağlıklı.
Erik suyu mu?
Hı?
Erik suyu iyi gelir mi hocam mide çalıştırmada? Erik
İşe yarayabilir.
kiraz sapı. Kiraz sapını kaynatıp bizim hanım bana içiriyor arada bir.
Onda çok rivayet var. Hepsine giremeyeceğim.
He, tamam.
Evet efendim, şimdi sevgili seyirciler, şeker, nişasta birleştiriyoruz.
He. Bu malzememizin üstü.
Sosumuzu pişiriyoruz. Reklama gidiyoruz efendim. Reklama giderken 5 tane şeftali kabuğu soyuldu, çekirdeğinden ayrıldı, parçalayıcıdan geçirildi. Yumuşak bir püre haline geldikten sonra üzerine şeker ve nişastasını verdik ve pişirdik. Hocam kokuyu hissedebiliyor musunuz? Muram muram böyle şeftalinin kokusu geliyor sevgili seyirciler.
Harika duruyor.
Bu tatlının bir özelliği de kestiğiniz zaman böyle 3 kat tabakta duracak hocam. Kalıp gibi duracak böyle.
Dağılmayacak üstündeki.
Dağılmayacak.
Nasıl başaracağız üstünün şeftalisinin dağılmayacağını?
Bu hakikaten
Şimdi Kemal abicim buradaki işte yok yok fıs fısla değil.
Fıs fısla mı böyle üstünü?
Normalde bu tarz tatlıları hep jelatin koyarlar ki onu tutsun diye.
Saç kalıpları gibi.
Biz de o jelatin yerine mutfağımızda elimizin altında bulunan mısır nişastasıyla kıvamları bağlıyoruz. Daha parlak, daha canlı oluyor.
Ne, jelatin niye kullanmıyoruz? Herkes kullanıyor.
Abi şimdi bu jelatin işi biraz sıkıntılı bir iş.
evet.
Yani dana jelatini ülkemizdeki üretilenle tüketilenin tutmadığı istatistikler gösteriyor.
Hı hı.
Bu kadar üretiliyor, bu kadar jelatin kullanılıyor, fazlası kullanılıyor.
Fazlası kullanılıyorsa öbürü ne?
Nereden geliyor? Ana malzemesi nedir? Yani bir şeyde
Belli değil.
Bu katkı maddeleri şey mi hocam?
şüphe varsa oraya çok yaklaşmamak lazım.
Katkı maddelerinin ne faydası ne zararı var?
Bir kısmı zararsız olabilir. Yani katkı maddenin faydalısı yoktur diye düşünmek lazım.
Yok mu? He.
Yani en çok ne olur? Sindirilmeden, emilmeden Olduğu gibi girer çıkar. En iyi seçenek bu. Onun dışında zaten absorbe olduğu anda bunların hiçbiri doğal ürün olmadığı sürece bir faydası yok ki, zarar.
Yani o kanserojen madde mi içeriyor yani kanser baş...
Kanserojen etkileri hepsinin olabilir.
Hocam müsaadenizle 3.
Heh.
katı da döküyorum.
Görelim, görelim.
Harika
Bakın 3.
O.
duruyor.
kat geliyor sevgili seyirciler.
O.
Şeftali püresi nişasta ile kıvamı bağlandı. Az şekerle tatlandırıldı. Buradaki tatlı kaç kişilik? 20 kişilik. Hocam biraz porsiyonları küçük tuttum.
İyi yaptın.
Siz varsınız diye, yoksa 16 kişilik derdim.
Fazlası iyi değil.
Hatta
Amaç tad almak.
Yani bu yaptığımı da söylerim yalnız hocam.
Evet.
tek kişilik hatta yerine göre.
Yani bu kadar dedim ama derim, bundan dolayı dedim de derim.
Ne dedik? Amaç tad almak.
Evet hocam. Ağzımızın tadı bozulmasın inşallah.
Yaşamak için yemek, ölmek için değil.
Heh.
Hocam şöyle bir de sallıyorum ki.
Hani demiş ki ölmeyecek kadar yedim.
Yemek.
Evet.
Evet.
Şu anda sevgili seyirciler tatlımızın 3.
Yani birazcık daha yeseydim ölecektim. Evet.
katı tamamlandı.
Patlayacaktım.
O çizgi iyi bir çizgi.
Heh.
Evet hocam. Şu anda ikinci tarif, ilk bununla baş.
Dolaba falan koyacağız mı Oktay Usta?
Kemal abi dolaba konulacak ama önce bir oda ısısına gelmesi lazım. Bakın zeminde kek, onun üzerinde krema labneli, evet siz yaptınız.
Kekini ben yaptım hocam yani.
Elinize sağlık
Sevgili seyirciler
Onun üzerine
efendim.
bilsinler yani kekini ben yaptım.
de şeftali sosu. Güzel.
Harika.
Ramazan.